Sadece bu yıl piyasaya sürülen yeni ADC'lerin olup olmayacağını bilmek istiyorum. Çünkü bölgelerde bu yıl piyasaya sürülecek birkaç ADC var. Örnek Samira, Twitch ve Zeri. Evet, bu vatandaş Riot çalışanına böyle bir soru sormuş. Bu soruyu sormasının amacı Noxus, Zaun ve Bilgewater'dan gelecek 3 bölgeden şampiyonlar olması. Samira mesela Noxus'tu, Twitch mesela Zaun'du. Medi de demiş ki bu yıl için planlanmış bir ADC'miz var. Bir diyor bakın. Şu an ADC main'ler üzgün, ADC main'ler sinirli. ADC main'lerin sıfatı eşkali bu şekilde olmalı. Bu videoyu izlerken. Ulan gözünüz doysun be. Şu an ADC sınıfına geçiyorum ve elimle tek tek saydığımda 21 tane ADC sınıfında şampiyon var. Bir tane de bu yıl gelecek 22 olacak. Peki soru şu, o şampiyon kim? Gelsin görüntü. Gelin dostlarım, bu tablo sizin için hazırlandığı için gelin bir tartışalım, değerlendirelim, yorum yapalım, karalayalım, bu tabloyu piç edelim. Şimdi Aphelios, Quinn, Kalista, Samira, Kindred, Sivir, Kogmaw, Twitch ve Zeri. Kendi fikirlerinizi yazın. Ben hepsini tek tek uzanırken okuyorum. Bunu da böyle bilin. Şimdi Zeri, sen bir gel abi. Sen bir geri dur abi. Sen yeni geldiğin için seni bir şurada bir köşede bir soluklan. Sen geleceğin için pek parlak konuşamıyorum şu anda. Aphelios. Zeri elendi. Aphelios'u oyuna uyarlanması çok zor olduğu için Aphelios'u ben eliyorum. Oyuna uyarlanması gerçekten çok zor. Samira'nın ultisi oyununa uyarlanması çok zor. Her ne kadar Nox'tan şampiyon gelecekse o Samira olmayacaktır. Tamam, eledik. Twitch. Twitch ultisi bomba bir etkisi yaratabilir ama ben Twitch'i de eliyorum dostlarım. Kog'Maw'ı da eliyorum. Kindred'i de eliyorum. Kim kaldı? Kalista ve Quinn. Her ne kadar gölge adaların zayıflığı üzerinden Kalista bir adım öne çıksa da ki Thresh'i görüyoruz burada sadece. Benim gönlümden geçen Quinn. Neden Quinn dersek tabii ki ben bir ADC oyuncusu değilim. ADC oynayanlara da saygı duyuyorum. Hiç de ADC oynamışlığım yoktur. Ama Quinn'in yanındaki o kartalı yani Şahin ile dost olması, ben ki hayvan severim. Temel sebebe bak amına koyayım. Seviyorum, karakterini seviyorum, konuşmasını seviyorum. Ve ben bir şampiyonu mainlerken sizin gibi davranmıyorum. Ulan meta şampiyon amına koyayım, gidip öyle güçlü şampiyonları mainliyorsunuz. Hayır, ben öyle davranmam. Ben güçsüzün yanındayım. Benim bir karakteri mainlemem için onu sevmem lazım. Onun konuşmalarını, onun yeteneklerini benimsemem lazım. Ulan Akali'de 1500 maçım varsa sırf nedeni budur. Ninja severim. Okey. Ergence tavırları var Akali'nin. Okey. Ama güzel. Hoş. Yırtıcı, sert, böyle meydan, anarşist, böyle herkese meydan okuyan bir karakter, anladın mı? Hızlı. O yüzden Quinn'de de bunu görüyorum.
Tabii ki de bu bir şampiyon mainlemek için saçma bir neden. Ama benim için öncelik bir neden. O yüzden biz Akali dışında başka Wild Rift'te şampiyon mainleyemedim hala. Sevmiyorum, benim sevmiyorum. Quinn'i de gelse severim. Tabii ki de bu benim kişisel duygusal görüşümdür. Quinn'i o yüzden oyunda görmek isterim. Ama mantıken Quinn biraz zor. Hadi gelin bu videonun altında bir tartışalım dostlarım. Görüşelim. Değerlendirelim. Fikirlerinizi lütfen yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me feels like I'm somebody else.